Şuradan arkadaşlar dinleyin hep beraber. Şuradan geçiyoruz. Yavaş yavaş.
Kemer yok arkadaşlar, dikkat edin.
Bir saniye tutun biriniz.
Önünü
Hadi.
O kolu biliyor musun abi sen yürümeyi?
Evet, hadi bir alalım.
Bak sağ kolu bas, bas, sağ kolu bas önce.
Sağ kolu bas. Şu tamam tamam. Tamam.
Sonra öbür kolu bas.
Tamam tamam sen devam et.
Olmadı, olmadı, geçmedi.
Geçti orası.
Geçmedi.
Biz geldik, Osman diye bir arkadaş, o buradaydı.
Ha.
Ondan sonra şeye geldik. Onu kurtaran öbürkünler girdi. Onlar da orada kaldı, kurtaramadık.
Kalanlar, kurtarmaya girenler de.
Evet, o gitti zaten. Bir tanesi gitti.
Belediyedeki çalışanlardan mıydı?
Evet. Burada
Badem, Mehmet Bademci başkanım var. Olayın başından beri yok. Şey, sen konuyu biliyorsun değil mi? Olayın başından beri.
Olayın başından beri kimse yok burada. Hepsi şeyde. Beş arkadaşımız, beşi de hastanede.
Tamam anladım da yani bu adamlar niye indiler? Ne zaman indiler?
Abi,
Başına bir bilgi veren arkadaşlar şey Burada kimse yok.
ortalık karışık.
Arkadaşlar, bugün maalesef üzücü bir olay e, yaşadık. İşte görmüş olduğunuz tesiste arkadaşlarımız havalandırma yapmak üzere iniyorlar. Bu esnada zannediyorum e, metan gazı mı diyorlar?
Metan gazı.
Evet, Metan gazından dolayı etkileniyorlar.
Metan gazı efendim.
Çıkmaya çalışırken bir arkadaşımız zannediyorum Düşüyor, çıkamıyor.
İki kişi çıkıyor, bir kişi düşüyor.
Ondan sonra buna yardımcı olmak üzere itfaiyeden arkadaşlarımız müdahale ediyorlar. Ancak onlar da başaramıyorlar. Daha sonra olaya Akut yetişti. Teşekkür ediyoruz. Ve e, bunun sonucunda maalesef ilaçlama amirimiz Veysel Turgut'u kaybettik. Adnan Özkaya, Osman Sarı yine bunlar e, buradaki ekipten yaralılar ve itfaiyecilerimizden de Uğur Apaydın ve Hasan Mar, Par, Parman, Harmankaya.
Harmankaya.
Bunlar e, şu anda devlet hastanemizde gözetim altında tutuluyorlar.
Osman arkadaşımız ilk düşen kuyuya Osman. Osman'ı kurtarmak için Veysel giriyor. Ve daha sonra Adnan, diğer arkadaşlar, altyapıdaki itfaiyeler giriyor. Onlar metan gazından zehirleniyor. Maalesef sizin de verdiğiniz bilgi gibi Sayın Kaymakam, Veysel arkadaşımızı kaybettik.
Abi nasıl oldu? Biraz anlatabilir misin?
Biz otuz beş dakika önce ihbar aldık.
Hı hı.
Mustafa arkadaşımız Akut ekibinden. Beni aradı. otuz beş dakika önce yola çıktık. Bir on dakikada buraya geldik. Aşağıda bir arbede vardı. İşte bir kişi suyun içinde, iki kişi dışarıda. İki kişi de yardım etmeye çalışıyordu. Onların daha önce de birileri yardım etmeye çalışmış sanırım. Ondan sonra onlar yukarı çıktı iki kişi. Aşağıda üç kişi vardı. Hızlı bir şekilde kuşandık. Emniyetimizi aldık. Aşağı indik. Yaralıları yukarı çıkardık.
Hı hı.
En sonunda ceketi ve aşağıdaki teçhizatı topladık. Bir beş on dakika önce operasyonu bitirdik.
Sormak.
Alınan bilgiye göre bir eks var. İki kişi, dört kişi de hastanede.
Hı hı. Evet, kontrol edeceksiniz galiba.